Diri vücutla, işveli, cilveli, hafif oynaşlı sevgilim Alice'e ne hediye alsam acaba ya?
Allah Allah. Yaptır bir tane çiçek kurtul kardeşim ya. elli liram var, trilyonluk muhabbet yaptın ha.
Çeyrek altın mı taksam?
Bence sen ne yap biliyor musun? Düşünmem yeter diye bir tişört bastır. Zaten elli liraya da bu kadarını yapabilirsin.
Ya oğlum madem öyle adam gibi biriktir paranı, düzgün bir hediye al. Acelen ne? Kız kaçmıyor ya oğlum. Hayret bir şeysin ya.
Aşk beklemeye gelmez P C'cim. Ulan hem sen aşktan ne anlarsın? Sen sadece yaşıtlarının yaşlanmasını beklersin. Ha! Oh. Alice'ime şöyle ufacıcık bir hediye bile alsam beni hayatının sonuna kadar bekler. Trafo beni düşünüyor mu da?
He he düşünüyordur. Abi havalar da aldı yürüdü ya. Hiç ders yapasım yok benim ha. Böyle akşama kadar yatasım var.
Oğlum şöyle hafta sonu Kumburgaz'da bir çadır mı kursak, ne yapsak ya?
Of of! Siz çadırı çoktan kurmuşsunuz. Ben size burada aşktan söz ediyorum. Siz hala çadır kurmanın peşindesiniz.
Lan bıktık usandık senin aşk palavralarından ya. Ya bir kendine biraz dışarıdan bak ya. Alis niye sevsin oğlum seni? Seni herhangi biri niye sevsin zaten? elli lira param var, git kendini harca ya. Hediye hediye diye kafamızı yedin.
Ne oldu Trafo? Hı? Kıskandın beni değil mi? Ha, her zaman gibi kıskandın. Kıskanç Trafo, kıskanç Trafo. <laughs>
Selam gençler, var mı dedikodu?
Vallahi haberler sizde. Cimbom nerede?
Cimbom şeyde. Ee...
Nerede olacak ya?
Ha bak teklediler. Kesin var ya bir şey saklıyorlar bunlar.
Aman ne saklayacağız be?
Ee nerede o zaman Cimbom?
Annesinin kuaförüne gitti, saçını renk attıracakmış.
Vay! Kesin sıkıntı var ha. Kızlar kuaföre gidiyorsa ve saçlarına renk attırıyorsa bil ki bir sıkıntı var kardeşim.
Aman sanki bana kırk yıllık Kazanova ha. Neyse Paşa zaten Cimbom'u arıyordu okulda. Bulunca haber verir herhalde bize ne?
Şşş! Çay söyle oradan bize gelsin.